Ben bir şey yapacağım. Traktörü kenara alıp pazara şey yapacaktım. Anahtarı bulamadım.
Buradayım ben. Herkeslere selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halime. Halime'nin Hayali kanalındasınız. Halime nerede? Halime Antalya, Kepez, Hurdacılar sitesi, Düden Şelalesi'ne yakın Zeytinlik Mahallesi'nden sizlere sesini duyurmaya çalışıyor. Nasılsınız? Ne var ne yok? Günleriniz nasıl geçiyor? Biz yine aynı koşturmaca. Bütün bir dönem boyunca arada sırada video çektiğim seranın son hali. Şu anda güneş batıyor. Bizim canlar burada. Seraya saldım. Domates partisindeyiz. Domates partisi yapıyoruz. Bu başında kalanlar, bu pembeler iyice kızaracak. Oradaki gökler daha pembeleşip kızaracak. Yani o birazcık daha bekleyecek. Nezih abi gelin fidanın günü geçti. Pazartesi günü de fidanı almak zorundalar. Bugün günlerden cuma. 2 gün içerisinde burası sürülecek. İlk önce hortumlar kalkıyor arkadaşlar. Bu damlama hortumları bu yukarıya asılıyor. Sonra bu saplar dışarıya traktörle çekiliyor. Sonra burası sürülüyor. Tekrar böyle tava deniyor, tir deniyor. Bunlar yapılıyor. Hortumlar tekrar aşağı iniyor. Ondan sonra da fidan dikiliyor. Artık o vakit kış dönemi olduğu için fidanlar hemen gelişmediğinden bayağı bir dinlenme sürecine geçiyor Nezih abigil. Ama sıcakla beraber işler sıkılaştırıyor ve çalışmaya daha çok başlıyorlar. Böyle böyle bir sezon bitiyor işte. Her şeyi emek, her şeyi işçilik ve işçiliği de çok ağır, yorucu. Hanımla konuşuyorduk. Halime çok yorgunum diyor. Çocukları da hastaymış. İki tane ufak Ayşe'si ve Fatma'sı var. Onlar da hastaymış. Antalya'da bu tarz depolar çok çoğaldı. Bu ses gelen yerde karavan yapılıyor arkadaşlar. Karavan deposu. Davul sesi de oradaki sanatçımızdan geliyor.
Evimizin yoluna düştük. Seradan çıktık. Bir şeyi de çok yedikleri zaman dikelip duruyorlar. Normalde bu vakte kadar ta getirmiyordum. Biraz karanlık olduğunda getiriyordum. Doymuyorlar diye. Dikeldiler. Domatese doydular. İlla yeşillik ot yiyecekler. Geçen koyunları kaybettik arkadaşlar var ya, koyunda çan neden önemli? Çanın sesinden bulduk koyunları. Daha o mermer ocağının oraya, berber ne diyor o? Mermer fabrikasının oraya gitmişler. Orada bulduk. Kuzularımız maşallah her geçen gün daha da büyüyorlar. Yarın videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Size mesela ne yoldum? Ispanak yoldum, turp yoldum, biberlerimi, patlıcanlarımı yoldum, maydanoz yoldum. Onları nasıl aşıladığımı ya da nasıl bir taki ekime nasıl tekrardan ekeceğimi ya da ne deniyor ona, uyutma sistemi deniyor. Onlara nasıl yaptığımı göstereceğim. Yarın yine bol bol çiftçilik üzerine, sebze ekimi, dikimi, başka fikirler olmak üzere, yeni fikirler olmak üzere onları paylaşacağız. Şimdi evimize doğru gidelim. Kanka. Karam nerede Yağmur? Adam kankasını bırakır mı? Bu nasıl kankalık? Günaydın ertesi günden arkadaşlar. Yengem geldi, ben ona bakayım bir. Her şeyi anlatıyoruz, her şeyi paylaşıyoruz. Dün akşam biraz yorgundum ve çok acıktım. Şekerim de düştüğü için ördekleri kümesin içinde bir üçüncü kümese kapatıyorum. Kapatmadım. Bir tanesi yok. Gece bir şey çekmiş. Ördeklerden biri gitti.
Orayı şimdi kapattım. Moralim bayağı bir bozuldu yine. Bir şeyi kazmış arkadaşlar. Ben hatta oraya gideyim, size orayı çekeyim bir. Bu benim kapının, kümesin kapısı. Bunu bir kapatıyorum. Bu ana kapı. Bu benim kümesim. Bu yağmurda, selde, hani fırtınada girebilecekleri korunaklı bir yer. Bu kapıyı bir kapatıyorum ve hiçbir şekilde girecek bir yer yok. Kenarları beton, altlarını kazamaz bir şey. Bir de ayrıyetten böyle bir kafesin içine kapatıyordum. Dün kapatmadım. Kafese dün kapatmadım. Çünkü yakalaması ayrı bir uğraş veriyor. Şurayı arkadaşlar gece bir şey kazmış. Taşlarla şimdi kapattım. Buradan ördeği bir şey çekmiş. Bahçeden getirdiğim oluşmayan turpların yapraklarını tavuklara attım. Evin her yeri çok kötü oldu. Süpürme, temizlik, bayağı bir temizlik istiyor artık. Turpların yapraklarını bile sıyırıp atmışlar. Pazartesi günkü gelecek olan arkadaşıma, iş arkadaşıma bu horozu, bir tane de bir kırmızı bir horoz var. Ha şurada. Bir de şu horozu kesip temizleyeceğiz nasip olursa. Onları sahiplendireceğim. Karam hala içeriden çıkamadı. Bunların da salınma saati geldikleri için bağırmaya başladılar. Orada bir sürü zeytin dalı attım ama herhalde of. Ne sizin derdiniz ya? Acımıyor mu oğlum boynuzunuz? Ot yiyince bunlar da bir şey oldu. Hareketlenmeler başladı. Şu kara koçum maşallah çok uslu. Ben aslında normalde bir boynuzlu damızlık diye bir koç almıştım damızlık olması için. O da acayip süsüyordu. Benim daha mallarımda hiç süsen bir mal olmadı. Başkasından aldığım mal süstü, o yüzden süsüyor diye onu kestim. Bunu boynuzsuz olanı, gabış olanı bıraktık. Çünkü bu süstüğü zaman boynuzlar çok tehlikeli.
Bir önceki videoda arkadaşlar ekim yaptığım sera söküleceği için oradaki rokalarımdan, maydanozlarımdan, biber, patlıcan, ıspanak ve turplardan kökledim. Başlarını aldım yine. Altlarına azıcık su gelecek şekilde köklerini böyle suya ısladım. Bu sap taraflarını, orta taraflarını, büyük olan yerleri kopardım. Göbekleri tabii ki duruyor. Tohumdan yine atacağım ama kendimiz erkenden yemek için böyle tekrardan sulu yerlere aşılayacağım. Ben bunları ekerken de size inşallah video çekeceğim. Ispanaklarım burada. Yine maydanozlarım da burada. Bakın onları da hep köklü köklü koydum. Ispanakların yapraklarını alacağım. Çünkü bunlar ölür. Belki de diri de durar. Hani hiç ıspanak aşılamadım ama bunlar küçük. Başında kalanların ıspanakların hepsini yaptım. Maydanozlardan biraz, işte rokalardan biraz aldım. Şimdi burada tekrardan turplar da var bakın. Turpları da yine aşılayacağım. Belki tutar. Turpları da denemedim. Küçük bunlar, olmayan turplar. Başlarını kestim işte. Yapraklarını orada tavuklar, ördekler yiyor. Bu turpları da ıslayacağım şimdi. Bunlar kendi cin biberlerim. Bunlar oradaki közlemelik patlıcanlarım. Zaten Nezih abigil orada ben gitmeden onlar köklemiş. Bunları tekrardan ben ekeceğim. Bunlar çünkü geçen sene yaptım ben aşılama işini. Biberler aynen tuttu ve çok daha güzel, çok daha verimli, böyle bol bol döktüler. Kış dönemi olduğu için o kadar çok dökmüyorlar. Bakın başında hala bir sürü bakın çiçekler de var. Bunlar yaz dönemine geleceği için çok çok dökecekler. Zaten eğer başında olmazsa bile hani satamadınız mı? Turşu kurun, kendiniz yiyin. Çünkü yeme yuma biliyorsunuz ki ev hanımları bitmiyor. Nankör iş. Sabah yiyoruz, akşam yiyoruz, öğlen yiyoruz, devamlı yiyoruz. Ben bu tekrardan turpları, ıspanakları ayırayım. Size de tekrardan video çekeyim. Bu da burada şey de var arkadaşlar. Bunu da ısladım da tekrar ıslayacağım. Kurumuş. Nane. Ben naneyi yetiştiremedim. Kaç seneden beri burada köydeyim. 10 yılı geçti köye taşınalı. Ama tavuklardan naneyi ben üretemedim bir türlü. Koyun güttüm. O bir tane terk edilmiş bir evin yanında naneler bulduk. Orada ben yine hatta bir 20 lira daha bulduk. Bahçede de bir 20 lira bulmuştuk. O gün 40 lira para bulduk o yolun kenarında. O evde terk edilmiş evde varmış, yeşillenmiş. Bunları da dikeceğim ama nereye dikeceğim bilmiyorum. Tavuklar hiçbir şekilde bir şey durdurmuyor. Belki bir saksı maksı içeriye dikersem, o tekerin içinde var ama o da az. Ben naneyi normalde her şeyi kullanıyorum ve çok lezzet veriyor. Dolmalara, çorbalara, her şeye lezzet veriyor. Dolmaları da ekeceğim. Şunları bir ayıklayayım, tekrar video çekelim.
Turplarımı böyle dizmeye başladım arkadaşlar. Ben size birazcık göstermek için de birazını beklettim. Böyle kökleri, bakın şöyle küçük küçük olanları ayırdım. Çünkü oluşmadı. Erkenden de sökülecek. Böyle kökleri suya gelecek şekilde. Videolarım nasıl, abla karışık mı diyorsunuz? Ağır çek, nasıl beğeniyor musunuz mu? Bana bir yorumlarda söylerseniz. Şu düştü, şunu alayım. Kendim gün içerisinde her gün istesem her gün video atmak istiyorum ama yoğunluktan işte Zeynep telefonu elinden atmıyor. Ben de iş yoğunluğumdan anca hazırlayıp anca çekebiliyorum. Köyde biliyorsunuz iş bitmiyor. Yeter ki yani her gün abla video at, video izleriz diyenler için ben de atmayı çok istiyorum. Parasında pulunda değilim hiçbir zaman. Sadece işte bizim gibi insanlara vakit, eğlence, mücadelemizi göstermek. Bu tamam. Yine tekrardan şu maydanozlarımızı böyle ısladık bakın. Bunun tekrar altına kurumayacak şekilde su dökeceğim. Bu arkadaşlar hani taş çatlasa 3-4 gün duracak. 3-4 gün sonra tekrar seraya dikeceğim. Ama eğer siz biraz fazla bekleteceksiniz ama turp, ıspanak bilmem ne için olur mu bilmiyorum. Ama biber ve patlıcan için uzun bekleme oluyor. Ama bunlar için bilmiyorum. Bunları hiç daha önce denemedim. Ama biberi denedim. Biber de uzun bekletmek istiyorsanız toprakla. Bakın bunları hatta topraklı koydum ben. Oha, bir ara önce arkadaşlar şeyi de göstereyim. Bir ara hani videolarda çekmiştim. Patlıcan kurutma yapmıştık diye. Ona toprak koymak gerekiyormuş. Ben onu sonra annem de söyledi. İçlerinde gene birkaç tanesi yaş duruyordu ama aman dedim ben boş ver Halime, seraya ektiğin yeter. Attım o da ocakla. O da oradan yakarız. Ben tekrar şuradan maydanozlardan devam edeyim size. Ispanakları attım arkadaşlar. Çok küçük. Uğraşamam. Hani bir gene bir yumurta kırılsa içine iki tane yenirdi. Akşam kızımla yemek yapar yerdik ama uğraşmayacağım. Çünkü yetişemiyorum işlere. Böyle küçük küçük taze olanları ben kalanlarından, köklediklerimden. Bunu da aynı şekilde böyle köklerini su gelecek şekilde kovaya koydum. Maydanozdan bayağı çok köklemişim. Çok da inceli. Maydanozlara da su dökeceğiz. Turplara su dökeceğiz. Bakın tekrar çekelim. Bu roka.
Bu turplar. Bu maydanoz. Bu ıspanak. Bu biber ve patlıcan. Patlıcanlarımı biliyorsunuz. Közlemelik patlıcan. Burada bir şey kalmamış. Biraz da nanemiz var. Bu da nane. Köklü. Bunları tekrardan şöyle yapalım. Islan su dökeceğim. Şöyle video çekelim. Ekran görüntüsü alayım. Islatıp sera zamanında tek tek dikeceğiz inşallah. Yine üşenmezsek. İşten kayıttan da fırsat bulabilirsem tek tek aşılamaya çalışacağım. Size de aşama aşama göstereceğiz. Kökledik, temizledik. Saplarını bir şekilde suya koyduk. Bunları ıslayacağız. Serada ekildiği zaman, sürüldüğü zaman ekimden sonra bunları tek tek toprakla buluşturacağız. Koyunları saldık. Karam Efendi'yi çıkardık. Havamız da böyle her an yağmur indirebilir. Saat 3 gibi yağmur bekleniyor. Ha bir de Antalya'nın hava durumunu merak etmişler. İşte seralarda nasıl oluyor diye. Antalya'ya hiç kar yağmıyor arkadaşlar. Anca böyle sıfırın altına dereceyi düşürülürsem artık onu da çiftçiler alıştı. O dönemi böyle fidan söküm zamanına denk getiriyorlar. Fidan küçükken üstüne ısı geçirmeyen ya da işte sıcak tutan bir örtüler var. Böyle bir değişik bir kumaş tarzı gibi böyle bir şeyler var. Onları örtüyorlar. Don almıyor. Eskiden zoba yakma işi vardı. O da kalktı artık. O da bitti. Songül! Orada dursana abam. Koyun o tarafa salmasana. Antalya'da işte devamlı yağmur yağar. Akşamları zoba bile yakmıyorum bazen. Sadece sabahları biraz soğuk oluyor. Normalde her zaman havamız ılık. Çok fazla yük alıyor.
Neyi bekliyorsunuz?
Usta şoför. Muhar'ın gözü burada ya, hazır burada var ya. Benimkiler de başına başına gelmeye çalışıyorlar. Öte gidin! Şşş. Hay! Şşş. Benim koyunların faydası şöyle oluyor. Yerde kalan domatesleri topluyorlar tekrardan ya. Koyunlara da <laughs> diyorlar ki yerdekileri yiyin diyor. Dallardakini yemeyin diyor. Da yerdekileri yiyin ki bize de diyor az toplayalım diyorlar. Zor bu işler, zor. Koyunlar yine dikelmeye başladılar. Doydular sanırım. Yağmur çilenmeye başladı. Dışarıya da çıkamayız. Bunları bile diksek olur. Bunlar daha yeni çıkmaya başlamış. Bunları da alacağım. Bunları kesin annem dikmiştir.
Neyse arkadaşlar, biraz moralim modum yine düştü. Heves ediyorum. Tavukçuluk yapmayı çok istiyorum. İnek hayalim için çok büyük paralara ihtiyacım var. Benim gibi bir insan ahırımın olması gerekiyor. Tavukçulukla hani kendimi oyalamak istiyorum. Çünkü tavukta en çok yumurta toplamayı sevdiğim için. O da işte 3 tane kümesin içinden, hatta 2 kümes diyelim katmadığım için. Ördeğin birini fare çekmiş sanırım. Anneme anlattım, o faredir dedi. Hani gelincik sansar bir şey olsa dedi, kanını emer giderdi. <sighs> İşte moralim bozuldu yine arkadaşlar. O yüzden videomuz böyle olsun, bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizden bir isteğim var. Videolarımı kendi WhatsApp'ınızda, Instagram'ınızda, Facebook'unuzda paylaşırsanız daha çok aboneye ulaşacağım. 2000 aboneye çok az kaldı. Ben bu işi başardım demek istiyorum. Para umurumda değil. Çünkü ne bileyim, ben bu sayfayı yani YouTube'u hani her şeyimi gösterdiğim için ve sonradan izlediğim zaman aa bak şöyleymiş, böyleymiş. Hatta geçen gün eski bir videomu izledim. O kurbanlıklarımı bile insan unutuyor mesela. O zaman işte Zeynep'in küçük hallerini falan izliyorum. 4 yıldan beri çekiyorum YouTube'u. Çok hoşuma gidiyor eskileri izlemek de, anıları izlemek. O yüzden bu işi başardım demek için sayfalarınızda, bu sosyal medya hesaplarınızda sayfamı paylaşırsanız, linkimi paylaşırsanız çok teşekkür ederim sizlere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.